Merhaba arkadaşlar. Kıskandıran Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamsili pilav yapacağım.
Öncelikle kızdırdığımız tavamızın içine iki yemek kaşığı tereyağımızı, iki yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine iki adet orta boy doğranmış soğanımızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Tabii siz, e, bu aşamada tereyağından sonra eğer dolmalık fıstık seviyorsanız dolmalık fıstık koyabilirsiniz. Biz tüketmediğimiz için dolmalık fıstık koymadım. Soğanımızı iyice kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulmaya yakın bir kase kadar, küçük bir kase kadar ayıklanmış hamsimizden ilave ediyorum. Böylelikle hem pilavımızın içinde hem de dışında balık lezzetini alabileceğiz. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz. Daha sonra bir su bardağı nişastası alınmış ve suyu süzülmüş pirincimi ilave ediyorum. Pirincimi güzelce kavuruyorum. Şimdiden mis gibi balık kokuları gelmeye başladı. Pilavımı iyice kuruyana kadar, kıtır kıtır olana kadar kavuruyorum. Pirinçlerimiz kırılmasın diye çok fazla karıştırmıyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Yaklaşık bir dakika kadar pirinçlerimi kavuruyorum. İyice kavrulan pirinçlerimize siz şu aşamada isterseniz kuş üzümü koyabilirsiniz. Ki biz onu da tüketmediğimiz için kuş üzümü koymayacağım. Pirincimi lezzetlendirmek için bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı kadar karabiber çekiyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bir su bardağı pirince iki su bardağı su koyacağım. Bu pirinçten pirince değişiklik gösterebilir. Siz kendi pirincinize göre suyunuzu ayarlayabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Bütün baharatı içinde yayılsın diye. Önce altını yüksek bir şekilde açıyorum kaynayana kadar. Kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar bu şekilde pişecek. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Pilavımız göz göz olana kadar kısık ateşte pişireceğiz. Pilavım pişerken fırına girecek kabımı bir yemek kaşığı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra ayıkladığım, yıkadığım balıklarımı sık sık diziyorum. Sık sık dizmek burada çok önemli. Eğer sık dizmezsek balıklar piştiğinde küçülecek ve pilavımız dışa taşacaktır. Bu şekilde alt kısmını komple balıkla döşüyorum. Balıklarımı dizdikten sonra üstüne biraz tuz gezdiriyorum. Balıkların yanlarını bu şekilde biraz dışarı doğru bırakıyoruz. Çünkü pilavı koyduktan sonra yanlarını bir hafif kapatacağız. Biraz da karabiber gezdiriyorum. Pilavımı içine koyuyorum. Evet, pilavım pişti. Bakıyorum suyu kalmamış. Bu şekilde pilavımı on dakika dinlenmeye bırakıyorum.
Evet, pilavım çok güzel demlendi. Dinlenen pilavımın üstüne, uf, bu koku var ya, harika, mis gibi kokuyor. Pilavımın üstüne yarım demet maydanoz, bir tutam dereotu. Sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Biz sevdiğimiz için koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da nane. Güzelce karıştırıyoruz. Harika kokuyor. Dizdiğim hamsilerimin üzerine pişen nefis pilavımı koyuyorum. Pilavımızı üzerine güzelce yayıyoruz. Daha sonra kenarda kalan balıkları üzerine doğru kapatıyoruz. Kenarları spatula yardımıyla içe doğru çeviriyoruz. Daha sonra diğer hamsilerimizi üstüne tam kapatacak şekilde diziyoruz. Yine aynı şekilde sık diziyoruz, yoksa araları açılacaktır balık çekince. Evet, hamsilerimizi boşluk kalmayacak şekilde sık sık dizerek pilavımızın üstünü güzelce kapatıyoruz. Pilavımızın üstünü hamsilerle kapladıktan sonra hafifçe zeytinyağını fırçamızı alıp üzerlerine sürüyorum. Çok fazla sürmemize gerek yok. Zaten balığın kendi yağı yetecektir. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.